Evet arkadaşlar, yanımda yeni öğrencim, yeni kurbanım Onat var. Kendisi scooter sürücüsü. Sosyal medyada bizim tek teker videolarını izlemiş, çok beğenmiş. Şimdi bugün Onat'la tek teker çalışmaya başladık. Ne kadar oldu? Kaç dakika oldu?
Yani beş altı dakika oldu olmadı. O kadar.
Evet, şimdi bakın kendisi çok yetenekli. Şimdi tutunmadan çıktığımız hareketi gösterir misin?
İlk önce sola yatırıyoruz.
Evet.
Tutarak sağa yaslayarak.
Bravo. Şimdi öne doğru ivmelendirerek çık.
Sonra tutuyoruz.
Eğimini ver. Tamam, sürüşünü de görelim. Çok güzel. Dön. Evet. Bu kadar kısa sürede böyle bir aşamaya gelmek gerçekten yetenek ister. Onat'ta da bu fazlasıyla var. İniş hareketini yap Onat. Evet, şimdi öne doğru ivmelendirerek tutmadan çık bakalım. En zor olan hareket.
Evet, buna bayağı korkmuştum. Tutmadan yapayım da.
Evet, tutmadan. Çok iyi, çok iyi.
Bu şekilde.
Çok iyi. Tebrikler.
Sağ olun.